Merhaba, dünyanın en güzel kenti İstanbul'dayız. Sultanahmet Meydanı'ndayız. Sultanahmet Meydanı'ndaki dikili taşın önündeyiz. Bu dikili taşı Mısır firavunlarından 3. Tutmosis yaptırmıştır. Ve ta oralardan buraya kadar getirilmiştir. Evet, Mısır firavunları diyoruz. Ramsesler, Tutankamunlar ve daha niceleri. Bunlardan en güçlerinden bir tanesi de 3. Tutmosis'tir. Hititlerle savaşıyor, topraklarını genişletiyor ve büyük hazineler elde ediyordu. Tabi firavunların farklı bir dini inanışı vardı. Güneş tanrısı Ra'ya inanıyorlardı ve kendilerine büyük tapınaklar yaptırıyorlardı. Ve kendilerini mumyalatıp ebedi alemde tekrar canlanacakları o günü bekliyorlardı. Büyük tapınaklar yaptırıyorlardı. Tabi büyük tapınakların hemen yanında da ne yaptırıyorlardı? İşte bu dikili taş yaptırıyorlardı. Dikili taşın hemen üstünde de altın bir şapka diyoruz oraya. Altından şapka ve bu şekilde güneşin yansımasıyla bu dikili taşın üstündeki altına güneş vuruyor ve kendi tapınağını bu şekilde aydınlatacağını ve öldükten sonraki yaşamda tapınağını aydınlatacağını, kendisine yol göstereceğini ve enerji vereceğini savunuyordu. İşte bundan dolayı da bu firavun kendisine bu dikili taşı yaptırmıştır. Evet, 5 tane çok büyük dikili taş var. Onlardan bir tanesi de İstanbul'dadır. Peki İstanbul'a nasıl geliyor bu dikili taş? Çok farklı bir serüveni var. Buraya Roma İmparatoru Konstantinus getirmek istiyor. Tabii bu görmüş olduğunuz arkadaşlar, rica ediyorum. Görmüş olduğunuz burası çok eskiden, yüzyıllar öncesinde hipodromdu. Yüz binlerce insanı alan ve at yarışlarının yapıldığı, eğlencelerin yapıldığı Sultanahmet Meydanı daha önce Roma İmparatorluğu zamanında bir hipodromdu. Evet, Konstantinus İmparator olmuştu. Bu imparatorluğun imparatorluğa geçmesiyle beraber kendi egemenliği içerisindeki farklı bölgelerden imparatorluğunu kutlamak için bu hipodroma o bölgede bulunan tarihi eserleri getirmek istiyordu. Ama bunun için çok büyük meşakkat ve azim gerekiyordu. Mısır'a, İskenderiye'ye bu görmüş olduğunuz hieroglif yazısıyla yazılmış olan dikili taş taşınıyor. İskenderiye'ye getiriyor ama Konstantinus'un ömrü yetmiyordu. Zaten biliyorsunuz bu imparatorun isminden alıyordu İstanbul ismini, Konstantinopolis. O vefat ettikten sonra bu kime nasip oluyordu? Theodoris'e nasip oluyordu. Ve imparatorluğunun 20.
Yılı münasebetiyle bu dikili taşı İskenderiye'de büyük bir kadırgaya ağaçlara sarılarak büyük hayvanlar, mandalar, atlar kullanılarak yerleştiriliyor ve akabinde bu taş, dikili taş saray burnuna getiriliyor. Akabinde de bu şekilde buraya getiriliyor. Buraya hipodroma yerleştiriliyor. Arkadaşlar rica ediyorum, bakıyoruz. Mısır hieroglif yazısı, farklı şekiller var. Karşı görmüş olduğunuz gibi baykuş, bir yanlış görmüyorsam arı ve Mısır böceği ve farklı. Tabii ki bunu hieroglif yazıyı okuduğumuzda Firavun'un azametini, Kuzey ve Güney Mısır'ı fethetmesini, almasını, egemenliği altında tutmasını, Güneş tanrısı Ra'nın kendi memleketini, kendi imparatorluğunu korumasını istiyor ve tabii afetlerden, salgından, hastalıklardan, savaşlardan kendi imparatorluğunu muhafaza etmesi ve korumasını bu şekilde arzu ediyordu, istiyordu. Şöyle devam edelim.
Ne sikeyim amına koyayım ya.
Hemen altında da Roma dönemine ait figürler bulunmakta. Yukarıda da peki bu görmüş olduğunuz devasa tonlarca ağırlıktaki dikili taş nasıl depremlere dayanıklı kalıyordu? Şöyle arkadaşımıza, kameramandan rica ediyorum. Şu görmüş olduğunuz büyük bakır, devasa bakırlar var. Ve bunlar yerleştirildikten sonra altından bizim büyük demir parçalarla altının, dikili taşının oyulduğunu, içerisinde saplandığını, bu şekilde harçla kaplandığını ve koruma altına aldığını görüyoruz. Çünkü bunun bu şekilde depremlerde korunması ve çökmemesi, yıkılmaması elde değil. Bu şekilde bir sistem kurulmuş. Ta Mısır'dan buraya milattan sonra 390'lı yıllara Bizans İmparatoru, Roma İmparatoru Theodosius'in buraya getirmesi ve kendi imparatorluğunun 20. yılını bu şekilde taçlandırılması bu şekilde gerçekleşiyor. Mısır'dan İstanbul'a, Theodosius'e, Roma'ya kadar uzanan dikili taşın serüvenini buradan sizlere anlatmış oluyorum. Gerçekten İstanbul tarih, medeniyet kokan bir kent.